Herkese selam. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın yaptığı açıklamalara, siyasete bomba gibi düşen açıklamaları izleyeceğiz. Kemal Kılıçdaroğlu ile yaptığı mutabakatı konuşacağız. Anlaşma metnine geçen, yazılı metne geçen mutabakatı anlatmaya çalışacağım size. Çünkü bugün bomba etkisi yaptı. Pazartesi günü yeni siyaset gündeminde. Bakalım olaylar nereye gidecek? Kemal Kılıçdaroğlu buna karşılık ne açıklamalar yapacak? Bütün gözler Kemal Kılıçdaroğlu'nun yapacağı açıklamalara döndürülmüş, çevrilmiş durumda. Şimdi ne dedi Ümit Özdağ? Kemal Kılıçdaroğlu ile oturduk, bir mutabakat anlaşması metni imzaladık dedi. Üç tane bakanlığın, İçişleri Bakanlığı'nı bana verecekti. Yanında iki bakanlık verecekti ve MİT müsteşarlığını bana teslim edecekti dedi. Bu üç bakanlığı yazılı mütabakata aldık. Yalnız MİT müsteşarlığını yazılı mütabakatta geçirmedik. Bu aramızda bir anlaşma olarak kaldı dedi. Şimdi bunu konuşacağız. Bunu eleştireceğim. Bunun nelere yol açabileceğini size anlatmaya çalışacağım. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu öyle bir şey yapmış ki kendinde, yani bu aday olmayı ve seçimleri kazanmayı o kadar büyük hırs yapmış ki ne gelirse gelsin hiçbir şeyi dinlememiş ve tüm eline geçebilecek tüm bakanlıkları, tüm imkanları kendisiyle birleşebilecek siyasi partilere dağıtmaya başlamış. Burada tek hedef Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Onu alaşağı edeyim, onun yerine Cumhurbaşkanı adayı olayım ve seçileyim derken elindeki her şeyi vermiş, hiç çekinmemiş. Ama CHP'ye ne kalmış? Neredeyse burada CHP'ye hiçbir bakanlık kalmamış. Şimdi biraz sonra ona geleceğim. MİT Müsteşarlığı'nın Ümit Özdağ'a verilmesini, anlaşma metninin dışında sözlü olarak verilmesini konuşacağım. Ama Kemal Kılıçdaroğlu bu arada Ümit Özdağ bir şeyler söylemiş. Neler söylemiş biliyor musunuz? Demiş ki bakanlık verdiğimi vurgulama. Çünkü ortaklarımdan bana çok itiraz gelir. Sana bakanlık verdiğimi sakın sağda solda çıkıp beyanat verme. Bu aramızda gizli bir mütabakat olarak kalsın. Bunu çok dillendirme demiş. Ama bunun tam tersi de Ümit Özdağ biliyorsunuz ilk günler Kemal Kılıçdaroğlu'yla oturdu, görüştü. Ertesi gün yaklaşık bir iki gün sonra İçişleri Bakanı ben olacağım dedi. Hatta HDP geri çekildi. Dedi ben dedi İçişleri Bakanı Ümit Özdağ olursa buna dedi oy vermem dedi. Öyle bir kriz yaşanmıştı. Her iki tarafta uymamış. Şimdi Kılıçdaroğlu'nun MİT müsteşarlığını vermesini konuşacağım. Şimdi diyeceksiniz ki bana İbrahim Kalın geldi MİT müsteşarı oldu ama İbrahim Kalın'ın 15 yılı aşan devlet mekanizmasında, devletin en ciddi organlarında, en üst tabakasında vermiş olduğu bir Memuriyet sınavı var. Yani bir deneyimi var. Devlet erkanı olma yolunda bir başarısı var. Ve bu da Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yolunu kendisine açtı. Bence siz katılır mısınız deseniz, ben içeriden gelen bir insanın böyle müsteşarlıklar, Genelkurmay Başkanlığı gibi veya Milli Savunma Bakanlığı gibi masalarda oturmasını tercih ediyorum. Ve konuya geçersek Kılıçdaroğlu'nun yapmış olduğu felaketler zinciri mi desem, CHP yaptığı ihanet mi desem, ne olduğunu şimdi biraz sonra daha iyi anlayacaksınız. İyi Parti var. Kılıçdaroğlu'nun ittifak masasını altılı masa diyoruz ya, İyi Parti var. Gelecek Partisi var. Ahmet Davutoğlu var. Deva var. Ali Babacan var. DEP var. Gültekin Uysal var. Saadet Temel Karamollaoğlu var. Şimdi hepsine ikişer bakanlık, birer bakanlık versiniz. Zaten geriye 3 bakanlıkta Zafer Partisi Genel Başkanı'na veriyorsunuz. Geriye bakanlık elinizde kalmadı. Peki CHP'ye ne vereceksiniz? CHP'ye bakanlık vermediğiniz sırada CHP'nin tavanından size bir itiraz gelmeyecek mi? Veya bu bakanlıkları kime danışarak dağıtıyorsunuz? Soruları önümüzdeki günlerde siyaseti meşgul edecek ana unsurlar içerisinde yer alacak. Biliyorsunuz Genel Başkanlığa Ekrem İmamoğlu gözünü dikmiş durumda. Değişim diyor. Tanju Özkan değişim diyor. Genel başkanlık adayı olacağını belirtiyor. Özgür Özel Kılıçdaroğlu'nun varisi olarak belki yeniden genel başkanlık için aday olabileceğini söylüyor ama bütün bu isimler ve küskünlerin yaratabileceği, çıkarabileceği belki başka adaylar Kılıçdaroğlu'nun istifa etmesiyle birlikte CHP içinde büyük bir yarışa imza atmak durumuna girecekler ama asıl kirli çarşaflar buradan sonra mı çıkacak? Ona da dikkat edin. Çünkü Kılıçdaroğlu bu bakanlıkları kendi başına mı acaba dağıttı, yoksa dağıtması için aldığı, yani bu kararları aldığı bir parti meclisi mi var? Onay aldığı bir parti meclisi mi var? Bunlar bu işin altından nasıl kalkacak bilemiyorum ama İmamoğlu'na gelmek istiyorum. Ekrem İmamoğlu yeniden CHP tarafından aday gösterilir mi? Eğer Kılıçdaroğlu önümüzdeki günlerde istifa etmez ise gösterilme şansı bence çok düşük. Çünkü İstanbullu sinekten, yazın sinekten yılmış durumda. Kanalizasyondan gelen kokulardan yılmış durumda. Ekrem Başkan diyorlar, yani Ekrem Başkan hiç İstanbul'a yatırım yapmıyor, İstanbul'u düşünmüyor. Sadece genel başkanlığı düşünüyor, sadece oraya oynuyor diyorlar. Şimdi düşünsene size sevgili izleyiciler, yani bir İstanbul gibi bir megapolün deprem olarak Neyi var depremde? Yani insanlar deprem projesi adı altında ne gösterdiler, ne verdiler? 7 tane, 8 tane yapay iskele kıyılara getirecekler. Bir de ana arterleri yıkıp açacağız dediler. Aradan geçti 3 ay, 4 ay iskeleler yapılıyor mu? Ana arterler, yardım için araçların gidip geleceği arterler açılıyor mu? Bundan hiçbir haber yok. Şimdi yeni vergiler herkesin canını sıkmış durumda. Yeni gelen zamlar herkesin canını sıkmış durumda. Bununla ilgili bir iki bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben de bu vergilere ve yeni yağmur gibi gelen zamlara karşıyım. Karşıyım diyorum çünkü ben de emekliyim ve bizim meslekte olduğu gibi yani kısa yoldan cebini dolduran meslektaşlarım gibi olmadım. Hep çalışarak hak ettiğimi almaya çalıştım. Hatta kurulan tuzaklara karşı dur dedim. Ama çaldılar, çırptılar, sonu gelmedi. Ne oldu biliyor musunuz? Hepsi geldi, rezil oldu. Bazı arkadaşlar benim burada ne anlatmak istediğimi gayet iyi anlıyorlardır. Zamanı gelince onlara da konuşacağım, onlara da değineceğim, onlara da bir iki laf, çift laf edeceğim. Bu burada kalmaz. Çalan çaldığıyla hiçbir yere gitmez arkadaşlar. Bir kere kul hakkı vardır. Bu dünyada önce onu ödersiniz. Ondan sonra gittiğiniz yerde de iki ay ahirette de iki elim yakanda dersiniz. O da orada Allah bilir çekeceği günah varsa onu çeker. Şimdi siyasetteki son durumu anlattım. Neler olacak bakalım, önümüzdeki günlerde bunları yaşayacağız. Hoşçakalın diyorum.